Herkese merhaba. Güne balı gezdirerek başladım yine. Bugün biraz geç uyandığım için acelem vardı. O yüzden çok fazla video çekemedim. Hızlı bir gezintiden sonra da eve geldim ve kahvaltımı yaptım. İki tane yumurtayla. Okula gittiğimde o kadar karnım kazındı ki bir anda. Herhalde diyete yeni başladığım için ee, böyle iki tane kara buğday patlağı yedim. Daha sonra bir sonraki teneffüste de bir kupa yeşil çay içtim. Bugün anneme geldik. O yüzden evde yemek yapmadım. Annemde de e, köy tavuğu haşlamış. Ta-, o köy tavuğunun suyuna çorba yapmış. Ama ben bu çorbadan içmedim. Direkt tavuğun suyunu içtim. Daha sonra bu haşladığı t-, tavukları da, e, kendi yağında tavada kızartmış. Ekstradan yağ koymadığını <laughs> söyledi. İnşallah koymamıştır anneciğim. E, ben sadece bir de bu tavuklardan yedim.
Ama hiç bildirim gelmiyor abone.
Bir de pilav yapmış ama ben pilav yemedim. Bunlar benim yediklerim. Sal-, bolca salata, tavuk yedim. Bir de şurada çok güzel bir lahana turşusu yapmış annem. Lahana turşusundan yedim.
Seversin.
Anne ama siz çayları anne, anne sen ama
Benim hatırı sayılır yerlerde dostlarım olduğu için.
Demek
Hepsini paylaşıyor
çaylar
bu senin hakkını helal
nerede?
çaylarla çaylarla
dostlarım? Hı?
Bu da susmayan çocuk.
birlikte.
Yunan kurabiyesinde domuz yağı da vardır ama.
Şu.
Ha?
Mütemadiyen konuşuyor.
Ne ya?
Domuz yağı.
Burada Duhan'ı gıcık ediyorum.
Yok, Kavala bölgesinde.
Yunanistan'dan kurabiye gelmiş. Bir ısırık falan da onun tadına baktım. Daha sonra eve geldiğimde de yarın Furkan iş yerine götürsün, orada yesin diye ona böyle kreple gözleme vari bir şey hazırladım. Çünkü Allah korusun ben kilo veririm. Ben verirken yanlışlıkla o da verir. Çok üzülürüm. E, zaten benim kilo alma maceram da bu şekilde başladı. Biz Furkan'la ilk tanıştığımızda Furkan çok zayıftı. E, ben ona sırf kilo aldırmak için onunla birlikte yiye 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 <laughs> ben de kilo aldım. Sanki ben kilo almayacakmışım gibi ona ayak uydurdum. Sırf o kilo alsın diye kendimi yakmış oldum yani. Ama artık bir dur demek gerekiyor. Bu sefer çok istikrarlı, çok kararlı başladığımı düşünüyorum. Bakalım bu nereye kadar gidecek. Ee, zaten dediğim gibi Ekim, e, Eylül gibi başlamıştım ben ilk diyet yapmaya. O zaman bir on kilo vermiştim. Ee, bakalım şimdi yirmi günde kaç kilo vereceğiz? Yine sıkı bir şekilde başladım.
Okuldaki arkadaşlarımın da diyette olması şu an gerçekten, e, beni motive ediyor ve şöyle haftaya da bakalım, belki dedik ki madem biz diyet yapıyoruz bir de kan sonuçlarımıza bakalım. Kan sonuçlarımıza baktıracağız. Furkan'ın yiyeceklerini bu şekilde kaba koyduktan sonra kendime, e, zencefilli, zerdeçallı, limonlu ve karabiberli bir çay hazırladım. Bunu içtikten sonra da zaten artık günü bitirmiş olacağım. Bugün yediklerim bu kadardı. Bunların dışında da hiç başka kaçamaklar yapmadım. Bence gayet iyiydi. Bir türlü kaldıramadığım yılbaşı ağacımla videoma son veriyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.